Hepinize merhaba arkadaşlar. Harbi Çocuk Ali kanalından yeni bir video ile karşınızdayız. Bu video bir duyuru videosudur. on bin abone özel çekiliş yapacağım. Hedefimiz on bin abone. Baktım büyük abilerimiz yapıyor. Biz çocukları neden yapmayalım diyorum. Ve çekiliş yapmaya karar verdim. Çekilişte ev, araba, bilgisayar veremesek de arkadaşlarıma küçük de olsa hediyeler vermek istedim. Kanalımız yeni ama hızla büyüyor. Kısa sürede on bin abone olabiliriz. Arkadaşlarıma ara ara hediyeler vermek istiyorum. Ve bunu gerçekten de kimsenin hakkını hukukunu yemeden dürüst bir şekilde vermek istiyorum. Yani öyle yalan dolan olmadan, kandırmadan hediyelerimizi gerçekten abonelerime vermek istiyorum. Bu arada babama teşekkür ediyorum. Bana verdiği destekten dolayı. Bu çekilişte sponsorumdur kendisi. Teşekkürler babam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Çekilişlerle ilgili videoları arada sırada paylaşacağım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Büyüklerimiz abone olabilir. Sevinirim. Ama çekilişe sadece çocuklar katılsın istiyorum. Çünkü hediyelerim arkadaşlarıma göre olacak. Haydi arkadaşlar başlıyoruz bakalım. Ne kadar sürecek on bin abone olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.